Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hoş geldiniz. Çok güzel bir hafta olsun efendim. Pazartesi günü sendromsuz bir şekilde. Umarım çok güzel de bir hafta sonu olmuştur. Bugün sizler için böyle hem pratik hem de çok değişik bir tarif yapacağım. Özbek pilavı yapacağım. Çok severek yaptığım bir tarif bu. Dilerseniz hemen şöyle malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hemen tarife geçelim. Evet efendim, özbek pilavı için neler gerekli? 250 gram kuşbaşı dana eti, 1 su bardağı pirinç, 2 adet orta boy havuç, 1 baş sarımsak, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı kimyon, kırmızı toz biber, tuz ve zeytinyağı. Dilerseniz biraz salça da ekleyebilirsiniz. Ben bugün biraz acı biber salçası ekleyeceğim içine. Yanına da şöyle ufak bir salata yapacağım. İlk önce soğanlarımı güzelce bir dilimliyorum efendim ve güzel bir zeytinyağında onları soteliyorum. Daha sonra havuçlarım var. Havuçlarımı jülyen şeklinde doğrayacağım, şerit şeklinde. Onları da zeytinyağımda güzelce bir soteleyeceğim. Daha sonra da pirincimi ekliyorum. En sonda ufak ufak doğradığım kuşbaşı dana etim var. Güzelce bir onları soteleyeceğim. Daha sonra salçamı ekledikten sonra da suyla onları haşlayacağım. Güzelce bir pişireceğim. Tam böyle çok fazla kapağını açmamaya çalışın. Pilavınız güzel bir pişsin. Onun dışında baharatlarımı da en son ekliyorum. Daha sonra servis ederken de yanına şöyle ufak bir salata yapacağım ve güzelce servis edeceğim. Çok pratik, çok güzel bir tarif. Dilerseniz hemen geçelim ve bir an önce yapalım. Evet efendim, bir adet soğanım var. Şuradan soğanımı alayım. Genelde bu pilavı yaparken bir baş sarımsak hiç soyulmadan pilavın ortasına koyuluyor, en sonuna ve pişene kadar kapağı açılmıyor ve o şekilde o sarımsağın böyle güzel baharatı ve kokusuyla pişiyor efendim. Bugün ben 2 tane büyük sarımsak kullanacağım ama siz eğer o şekilde yapmak isterseniz genelde orijinali o şekilde oluyor. Çok farklı tariflerde de yapanlar var. Şöyle biraz zeytinyağı koyacağım şimdi tavama. Evet. Ve çok az tereyağı göndereyim. Evet, şimdi zeytinyağım güzelce ve tereyağım erisin. Ben de o sırada soğanımı doğrayacağım.
Dilerseniz ilk önce soğanı, sarımsağı, eti ve havucu da gönderebilirsiniz. Evet. Ve 2 adet sarımsağım var. Dediğim gibi baş sarımsak olarak da kullanabilirsiniz. Onu daha sonra <clears throat> servis ederken sarımsakla beraber servis ediliyor çünkü. Evet. Şunları şöyle biraz daha ufaltayım. Evet, şimdi soğanımı ve sarımsağımı tavama gönderiyorum. Güzelce onları bir soteleyeceğim. Evet, ve etim var. Şöyle yağlarını hafif alacağım. Ve kuşbaşı şeklinde doğrayacağım. Dilerseniz bu işlemi kasabada yaptırabilirsiniz. Direkt kuşbaşı et de alabilirsiniz. Çok fazla yağlarını almıyorum ki lezzet de biraz içine geçsin.
Sarımsak kokusu çok güzel <laughs> gelmiyor. Neyse, çok koymuyorum ki çünkü biliyorsunuz benim sarımsağa karşı çok güzel bir sevgim var. Ama maalesef bazen çok fazla koyduğumda kimse yiyemiyor. <laughs> O yüzden. Evet, güzelce şimdi soğanımı şöyle bir öldüreyim. Ana malzemeleri bu pilavın aslında havuç, et ve pilav. Farklı şeyler koymak isterseniz tamamen özgürsünüz ama ana Özbek pilavında olan malzemeler havuç, pilav, et ve sarımsak. Ben biraz da farklı bir lezzet katsın diye soğan gönderdim, biraz da soğanla soteliyorum. Evet, şimdi etimi gönderiyorum. Şöyle altını biraz açayım. Önceden yıkadığım pirincim var. Dediğim gibi pilav yaparken eğer biraz böyle tutmasını istiyorsanız pirincinizi biraz tuz koyarak suda güzelce şöyle bir yoğurun. O zaman daha güzel pişiyor. Nişastasını orada biraz verdiği için pilavınızın tutması daha kolaylaşıyor. Ben ilk pilav öğrendiğimde o şekilde yapmıştım ve ilk yapmama rağmen çok güzel olmuştu. Aklınızda bulunsun. Eğer ilk defa pilav yapacaksanız önceden tuzlu suda güzelce bir yoğurun. Biraz bekletin ve yoğurun. Ayrıca arpa şehriye eğer pilavınıza kullanırsanız da o da daha lezzetli olmasını sağlıyor ve tutmasını da kolaylaştırıyor. Şimdi güzelce şöyle etimle soğanımı bir soteliyorum. Biliyorsunuz etimi pişirirken ben genelde içine tuz ve karabiber koyuyorum. Biraz eti de böyle baharatlandırsın ve güzel bir tat versin diye. O yüzden şimdi biraz tuz ve karabiber göndereceğim. Ve etim pişerken de yan tarafta havucumu jülyen şeklinde doğrayacağım, şerit şeklinde. İlk önce şöyle güzel bir koyayım. Dilerseniz havucu ufak ufak doğramak, yani şerit şeklinde doğramak yerine direkt rendeleyebilirsiniz. O da sizin için kolay olur. Şöyle.
Benim tariflerim genelde 2 veya 3 kişilik veya 4 kişilik aileler için. Fakat siz eğer bir misafiriniz varsa verdiğim tarifi çarpı 2 olarak da yapabilirsiniz. Onun dışında tariflerimizi TGRT EU TV sayfalarından, YouTube sayfasından bizleri takip ederseniz bölümlerimiz orada yayınlanıyor. Şimdi güzelce şu havuçlarımı da şerit şeklinde kesiyorum. O sırada etim pişiyor. Ne yaptık efendim? Güzelce bir zeytinyağımı ve tereyağımı tavama döktüm. Daha sonra piyaz şeklinde doğradığım soğanlarımı tavama gönderdim. Daha sonra kuşbaşı doğradığım etimi de tavama gönderdikten sonra onu biraz tuz ve karabiberde soteliyorum. Şöyle altını biraz kısayım. Ve yan tarafta havucumu kesiyorum güzelce ve havucumu göndereceğim. Dilerseniz soteleyebilirsiniz dediğim gibi. Tamamen size rendeleyebilirsiniz, pardon. Ben pilavım pişerken yanına ufak bir salata yapacağım. Siz yanına cacık yapabilirsiniz veya çocuklar için yoğurtla da servis edebilirsiniz. Zaten çocukların sevdiği bir tarif. Pilavla et. Şöyle. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Şunu şöyle kenara alayım. Şimdi havucumu da güzel soteliyorum.
Evet, şimdi pirincimi göndereceğim. Pirincimi de biraz şöyle soteleyeyim güzelce. Ve çok az ben biraz biber salçası kullanacağım. Böyle değişik bir lezzet versin diye. Evet. Pilavımı, salçamı şöyle bir soteledikten sonra en son kalan baharatlarımı da ekleyip ondan sonra suyumu göndereceğim ve pilavımı kapatacağım. Şöyle tutarak yapayım. Evet, çok güzel bir şekilde şöyle soteliyorum bütün malzemelerimi. Biraz salçamı pişiriyorum ki midemizde çok böyle rahatsız edici bir durum olmasın. Evet, şimdi en son kalan baharatlarım var. Biraz tuz, biraz kimyon. Kimyon da olmazsa olmazı bu pilavın. Biraz da toz kırmızı biber atacağım. Evet. Şöyle tekrardan karıştırdıktan sonra suyunu gönderiyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Özbek pilavı yaparken bu aşamada tam ortasına pilavın bir baş sarımsak koyuluyor. İlk önce güzelce böyle üstünü bir kesip o şekilde koyuyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Ben tabii sarımsağı önceden kesip soğanla beraber koydum ama siz o şekilde yaparsanız şöyle şuraları sileyim. Evet, şimdi çok minik bir salata yapacağım o pişene kadar.
Evet, salatama biraz <clears throat> şöyle karıştırmak için şunu alayım. Biraz domates koyayım. Keseyim yanına. Tabii. Evet, ilk önce güzel zeytinyağında ufak ufak doğradığım soğanlarımı soteledim. Daha sonra sarımsağımı da aynı şekilde. Daha sonra etimi gönderdim. Etimi de kuşbaşı dilimleyip tekrardan zeytinyağında soğanla güzelce soteledim. Daha sonra şerit şeklinde kestiğim havuçlarım vardı. Onları da tavama gönderdim. Güzelce onları da soteledim. Biraz baharat, biraz salça, bir de pirincimi de ekledikten sonra şimdi kapağını kapadım ve pişirmeye bıraktım. Şöyle şunları şöyle bir doğrayayım yanına koymak için. En son domatesi göndereceğim. Burada bir kenarda beklesin. Salatam içinse biraz maydanoz, biraz nane kullanacağım. Şuradan. Ve bir adet de kırmızı biberim var. Şunu şöyle üzerine bir sileyim.
<laughs> Evet. Şimdi <laughs> Evet, şimdi salatamı karıştırmak için şunu alayım. Nanem ve maydanozumu şöyle güzelce bir zırhlayayım, keseyim. Nane çok güzel kokuyor yalnız. <laughs> Yaparken peki böyle sevinmem. <laughs> Yemeği yaparken. <laughs> Evet. Güzelce. Şimdi nanemi şöyle göndereyim. Bir adet kırmızı biberim var. Bunu da şöyle keseyim. Güzelce çekirdeklerini alıyorum. Olgun abi. Çok neşeli bir ekibiz maşallah. <laughs> Hiç bu neşemiz hiç, hiç bozulmaz. <laughs> Amin. Evet, şimdi güzelce biberlerim var. Onu da gönderiyorum. Ve biraz turşu. Turşumu da şöyle keseyim. Evet, turşumu da gönderiyorum. <laughs> Aşağıda fırlıyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi pilavım pişti. Böyle altını kapatayım.
Biraz zeytinyağı, biraz tuz koyayım. Evet, salatam hazır. Dilerseniz limon suyu ve sirke de gönderebilirsiniz salatanıza. Evet. Evet, şimdi pilavım pişti. Şöyle pilavımı şunun üzerine alayım. Hemen şuraları toparlayalım. Ve servis tabağımızı alalım. Evet, ben pilavımı yuvarlak bir servis tabağı tercih ettim ve ona servis edeceğim. Evet, şimdi şöyle kenara alayım. Bunları da kaldırayım buradan. Ne kadar temizim görüyorsun. <laughs> Çok maşallah. <laughs> Maşallah. Evet, şimdi şuraya bir şeyler bulaşmış, onu da alayım. Evet, şimdi pilavımı şöyle koyayım.
Ve yanına salatamı da koyayım. Bunu da böyle öne alayım. Hemen sunumumuzu yapalım. Daha sonra dilerseniz malzeme listemizi alıp kapanışı yapalım efendim. Evet. Gördüğünüz gibi pilavım hazır. Dilerseniz şöyle malzeme listemizi alalım. Daha sonra da kapanışı yapalım. Evet efendim, Özbek pilavı için neler gerekli? 250 gram kuşbaşı dana eti, 1 su bardağı pirinç, 2 adet orta boy havuç, 1 baş sarımsak, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı kimyon, kırmızı toz biber, tuz ve zeytinyağı. İlk önce tavama güzelce piyaz olarak kestiğim soğanlarımı zeytinyağımla güzelce bir kavuruyorum. Onları soteliyorum. Sarımsağı da aynı şekilde. Daha sonra dana etim var. Kuşbaşı kestiğim dana etim. Tavama gönderiyorum. Onu da güzelce şöyle bir soteliyorum. Daha sonra salçam var. Biraz salça ekledim. Havucum var. Şerit olarak jülyen kestiğim havuçlarım var. Onları da gönderdim. Baharatlarımla şöyle güzelce bir onları soteledim. Pirincimi gönderdim içine. Ve pirincimi de güzel bir soteledikten sonra suyumu ekleyip baharatlarımı kontrol edip pişmesi için bıraktım efendim. Dediğim gibi Özbek pilavında pişerken, yani tam böyle kapağı kapamadan önce bir baş sarımsağı ortasına eğer oturturursanız yemek yerken de yanına alırsanız çok güzel bir lezzet oluyor. Piştikten sonra da yanına böyle maydanozlu, biberli, turşulu bir salata yaptım. Çok pratik, çok güzel bir tarif oldu. Şimdiden afiyet olsun. Evet, Gizemli Mutfak'tan bugünlük bu kadar. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için, desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Afiyet olsun.